Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Zooba kutu açılımı çekeceğiz. dokuz aydan sonra arkadaşlar. Emeğim için bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Kutularım çok var. Burada da bak. Yani emek verdim arkadaşlar. İki karakterle. Önce şunların ödüllerinden başlayalım. Nitro Outfit ve Molly'nin yeni duygusu. Şen Molly. Önce şu küçüklerden başlayalım ya. Arkadaşlar altın kasa bir şey çıkmadı. Burada da var arkadaşlar. Ben şu bir karşılaşma kasası aç görevini alalım. Bir şey çıkmadı. Bunlar da hep geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada zümrüt kasalar çok iyi. Bir şey geliyor arkadaşlar. Shelly geldi arkadaşlar. Ya da önce bu zümrüt kasasına kalsın. Buradan devam edelim. Bir sürü şey geldi. Shelly çıktı. Önce Shelly. Bir tane Shelly çıktı. İki tane Bruce. Allah'ım. Bir karakter daha istiyorum. Arkadaşlar bir tane daha geliyor. Bak geldi. Bu çıktı arkadaşlar. Bak diyor okunuyor. O yüzden ben bak dedim. Molly. E burada bak gözükmüyor. Neyse. Bir tane de öge çıksın. Bir tane de öge istiyorum. Ege dedim arkadaşlar, Nitro Outfit var ya. On gibi. Nitro Outfit. Yeni istiyorum ben, yeni. Oo! Yeni açıldı. Ateş kovucu.
Oo, Molly daha çıktı bir tane daha. yirmi elmas. İki tane Molly daha. Hep Molly çıkıyor ya. Başka bir şey açabiliyor muyuz? Açamıyoruz galiba. Şunu da açalım. İki tane karakter çıktı arkadaşlar. Bucukla Shelly. Bakla Shelly diyeyim. Ben Shelly ile oynamak istiyorum arkadaşlar. Bir maç atalım isterseniz. Ateş kovucu ne işe yarıyor ki? Durun arkadaşlar, ben bir seviyelerini yükselteyim karakterlerin. Bak üç seviye oluyor. Allah'ım bak seçtim yanlışlıkla. Molly üç seviye oluyor. Oha, Bruce yedi seviye oldu. Bunu da yükseltelim. Nitro ayağı takalım buna da. Shelly'yi alalım. Arkadaşlar ses geliyor, kusura bakmayın. Oynayalım arkadaşlar. Tekli de bir oynayalım, nasıl karaktermiş. Oo iyi. Şimdi bunları yok edebiliriz bence. Hayır, o benim. Hayır. Hayır. Herkes alıyor elimden. Bana ok lazım arkadaşlar. Ha, ok, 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 ok. Verin, verin, oku ver. Şöyle. Arkadaşlar. Bu nedir ya? Önümdeki şeyi her yeri alıyor. Keşke bana da çıksaydı. Bir işime yarayabilirdi. Sen de ben alalım. Arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın. Maalesef ki yapacak bir şey yok.
Leri bir dur. Al. Hayır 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 kaçamazsın kaçamazsın. Yayımı da sen almıştın. Gördüm seni, buradasın. Denizde ayak izin gözüküyor. Denize girmen iyi olmadı. Burada bir tane daha Leri gördüm. Şöyle bir bana hasar vuramazsın. Çıkayım şuna vurayım. Arkadaşlar öldük. Ama ben şöyle bir de oynamak istiyorum arkadaşlar. Güzel karakter aslında ama her şey önümden çaldı Leriler. Gördüğünüz gibi. on bir kupamızı ve cebimize attık. Şimdi biraz daha maç yapalım. Ok yanıma atar inşallah. Allah'ım lütfen atsın ok yanıma. Burada ok bulunur arkadaşlar. Burada ok bulunur bence. Aha şurada ok var. Ha, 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 ha. Hop. İşte bu. Ne yapıyormuş? Hop. Üf. İyi vuruyorum ha. Neredesin? Sen gel buraya. Dur bana bir mesela şöyle bir. Arkadaşlar bunun kolay yolu da var. Mesela buraya ateş etmek istiyorsunuz ya. Şöyle yaptığınızda gidiyor. Ama öyle daha garantili oluyor. Biraz bekleyerek. Hı? Değmedi ya. Oo, adam bana değdirdi değil. Nerede o adam? Heh. Kabuklandık. Çat. Çıkmamalıydı arkadaşlar aslında. Belki canı vardı, bilmiyorum. Kiti olsaydı basardı yani. Kiti yoktu adamın. Haritaya bakalım. Bak gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Yakala tut şunu şunu. Arkadaşlar mükemmel. Durun. Allah, altın pompalımız var. İyi arkadaşlar. Sen çıktığın gibi ölseydin iyiydi. Hayır. Kim ölmek ister? Nix. Hayır, Nix ölmedi. Olamaz. Gel şuraya şöyle. Şöyle. Oy. Benden iyi sniper olur arkadaşlar ya. <clears throat> Şunu da basalım arkadaşım. Bas şunu da. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atın bu arada. Hayır, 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 hayır. Can. Kitim var ki benim de. Sadece sende mi kit var? Git. Git, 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 git. Arkadaşlar alıyordu beni. Cam bırakmadı ki bende. Kitim de yok. Abi benim için oyun bitti galiba. Durun şöyle kabuklanalım. Shelly, Shelly'ye vuramadık. Alamaz. Şu kutup evinden gidelim. Allah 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 Allah. elli bir kupa alıyorum şu an, iyi. Ben geçirsem üf, iyi geçirdim arkadaşlar ona da. Kitimiz var artık. Direkt bastım. Şimdi bir bakalım ortalıkta bak. Bak var. Bruce. Bruce. Bruce da öldü. Biz bunu alamayız arkadaşlar büyük ihtimalle. Alabiliriz. Uzaktaysa alırız da. Yakınımıza girmek. Yakınımıza girer o. Uçtu. Kabuklandım. Kabuklandım. Önüme şunu koyayım. Sıkmasın diye. Ama her türlü sıkıyor. Arkadaşlar yapacak bir şeyim yoktu. Maalesef. Durun belki kutu gelmiştir. Onu açarız, bir şey çıkar. Altın kasa arkadaşlar. Belki bir tane daha karakter çıkabilir. Elmas'ta açacağım ben bunu da. Hmm. Belki Jet çıkar. Duke çıkar. Güzel karakterler çıkabilir. Gerçekten. otuz iki elmasa çıkmadı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.